Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü. Kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi ben tavsiye ederim. Gerçekten de hani bu videoyu izledikten sonra ufkunuz açılır muhtemelen. Çünkü küçük küçük yatırımlar yaparak uzun vadede gerçekten milyonluk olur muyuz? Gerçekten güzel paralar kazanır mıyız borsada? Bunun bir örnek üzerinde sizlerle paylaşacağım. Seçtiğim hisse Aselsan'dır. Aselsan üzerinde işte uzun vadede değer yatırımı olarak gördüğümüz bu hisseye yatırım yapmış olsak para kazanır mıyız? Bütün gayrimenkul değerlerin üzerine para kazanır mıyız? Ve uzun vadede gerçekten zorlanmadan güzel birikim yaparak sadece ayda ortalama 2000 TL'lik bir yatırım yaparak bir 10 senede 15 senede milyonluk olur muyuz? Kendimize işte burada kazanacağımız parayla bir gayrimenkul alabilir miyiz? Bir ev alabilir miyiz? İşte güzel bir arsa alabilir miyiz? Bununla ilgili analizlerim var. Bunu Aselsan üzerinde özellikle değerlendirme yapmak istedim. Çünkü Aselsan Türkiye'nin köklü firmalarından bir tanesi teknoloji anlamında, Ar-Ge anlamında ve ithalat ihracat anlamında gözde hisselerden bir tanesi. Aselsan'a benzer birçok hisse var. Değer yatırımı olarak gördüğümüz bir sürü hisse var. Bunlarla ilgili de konuşacağız uzun vade yatırımı olarak görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen videoyu eğer ki buraya kadar izlediyseniz bundan sonrasını da izleyin. Şimdi Aselsan arkadaşlar sadece örnek verdiğim bir hisse. Yani değer yatırımı olarak biz nasıl bir strateji belirlemeliyiz? Küçük paralarla nasıl birikim yapabiliriz? Borsada değer yatırımı yaparsak gerçekten uzun vadede para kazanır mıyız? Bunun örneğini, bunun sabrını, bunun meşakkatini, bu yolun işte aslında yatırım olarak bizi zorlanmayacağını ama sabır konusunda zorlu bir yol olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi 2010 yılında Aselsan'ın bir tane hissesi 65 kuruşmuş arkadaşlar. Kendiniz de videoyu durdurup Aselsan'ın 2010 yılındaki fiyatına bakabilirsiniz. Ortalama fiyatı 65 kuruştan işlem görüyor. 2025 yılında Aselsan hissesi ise şu anda 204 TL'den işlem görüyor. Aradan geçen süre ne kadar? 15 yıl. Peki bu 15 yıllık süreçte biz nasıl bir yatırım yapmalıydık? Ya da önümüzdeki 15 yıllık süreçte biz nasıl bir yol izlemeliyiz ki milyonluk olabilelim? Gerçekten bir ev, bir araba ya da bir arsa alabilecek bir paramız olsun. Nasıl birikim yaparız? Nasıl bir strateji izlememiz gerekiyor? Şimdi Size şunu söyleyeyim. Bu hisseyi örnek verirken Aselsan'ın bedelli sermaye artırımları, bedelsiz sermaye artırımları ve vermiş olduğu temettüleri işlemin içerisine katmadan bunu sizlerle paylaştım. Ki Aselsan dönem dönem temettü veren bir hisse, dönem dönem arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımlarını gerçekleştiren, bölünen, bedelli sermaye artırımlarını gerçekleştiren ve bölünen bir hisse. Değer yatırımı olarak gördüğümüz çok güzel bir hisse. Şimdi 2010 yılında asgari ücret 520 lira arkadaşlar. 2010 yılında Türkiye'de asgari ücret 520 TL. 2010 yılındaki asgari ücret. Şu andaki asgari ücret de arkadaşlar biliyorsunuz bizi ilgilendirmiyor. Biz 2010 yılında yani bir aylık maaşımızı sadece bir Aselsan hissesine yatırmış olsaydık şu anda ne kadar paramız olurdu, onun hesabını yapacağız. Şimdi 2010 yılında siz ortalama yıllık 2010 yılı içerisinde 520 liralık bir Aselsan hissesi yatırımı yapmış olsaydınız ve 65 kuruştan Aselsan hissesi alsaydınız elinizde toplam 800 adet Aselsan hissesi olurdu. Tamam mı? Ve 15 sene sonra bu 520 TL'lik bizim Aselsan'a yatırdığımız para 15 yıl sonra ne kadar bize para kazandırırdı? Şu anda 800 tane hisse elimizde olduğunu düşünürsek şu anda sene olmuş 2025. 2025 yılında da 204 TL ile 800 hisseyi çarptığımız zaman ortalama 160 bin TL gibi bir paraya tekabül ediyor. Yani buraya kadar her şey anlaşıldı. Bir hissede sadece yani bir asgari ücretin sadece bir aylığına arkadaşlar yatırım yapabilseydik. Günümüze kıyaslarsak yani ortalama aylık 1800 ile 2000 TL'lik bir yatırım yapmış olsaydık Aselsan hissesine şu anda 160 bin TL arkadaşlar bizim elimizde, ki 160 bin TL'nin üzerindedir bu. Sadece benim hesapladığım yuvarlak bir hesaptır bu. Yani bu 200 bin TL'de olabilir. Çünkü Aselsan'ın belli dönemlerde bedelli sermaye artırımları olsun, bedelsiz ve kimi dönemlerde arkadaşlar temettü verdiğine şahit olduk. Temettüyü alıp da tekrar Aselsan almış olsaydık şu anda yuvarlak ortalama 200 bin TL Aselsan'da 15 yıl boyunca bir yatırım yapmış olsaydık şu anda 160 bin TL gibi bir paramız olurdu. Peki hocam işte gördünüz yani diyeceksiniz bir asgari ücret sadece bir aylık maaş, buna yatırım yapılarak para kazanır mıyız? Tabii ki bu yetersizdir. Bu Aselsan gibi 20 tane hisse ortalama seçtiğinizi düşünürsek ve bunları sürekli kademeli kademeli sürekli hisseler aldığınızı düşünürsek, sürekli düşüşlerde hisse topladığınızı düşünürsek ve şu anda arkadaşlar 15 sene sonra 20 tane hisse ortalama her bir hisse 160 bin TL kazandırdığını düşünürsek bizim elimizde 3 milyon 200 bin TL'lik bir yatırım olmuş olurdu. Peki diyeceksiniz bu parayı başka neye yatırabiliriz? Arkadaşlar bu parayı altına yatırsanız bu kadar kazanamazsınız. Bu parayı başka riskli yatırımlar da yine var. Hani Bitcoin gibi buralara girebilirsiniz. Bitcoin'de de anlamanız gerekiyor. Uzun vadede tabii ki kazandırır ama düşüşler de yaşatabilir. Ama Türkiye'nin 30 büyük şirketinde biz 30 içerisinde yer alan köklü firmalara yatırım yaparsanız ve bu da sizi zorlanmayacak, yani zora sokmayacak bir para olduğu sürece aylığa vurduğunuz zaman ayda 1800 ile 2000 TL'lik bir yatırıma tekabül ediyor. Yani bu bir sigara parası olduğunu düşünebiliriz aylık. Bu parayı arkadaşlar 15 yıl boyunca her ay 2000 liralık yatırım yaparsan demek ki sen milyonluk olabiliyorsun. Demek ki sen para kazanabiliyorsun borsada. Yani borsa arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dönem dönem düşüşler, dönem dönem yükselişler yaşar. Ama bu düşüşleri fırsata çevirip sürekli alım yaparsan ve düşük fiyatlarda sürekli hisse toplarsan ve ihtiyacın olmayan bir parayla 2000 TL arkadaşlar kimi insan için çok kıymetli, kimi insan için de günlük harçlıktır. Yani şu anda bence günümüz koşullarında imkanlar ne kadar kısıtlı olursa olsun bir insan her ay 2000 TL bir kenara köşeye atabilir. O yüzden banka kredilerine hiç bulaşmadan, hiç bir yere borçlanmadan oturduğunuz yerde böyle güzel birikimler yaparak gelecekte yani imkanlar ölçüsünde kendiniz gayrimenkul sahibi de olabilirsiniz. Bu parayla ekonomik özgürlüğünüzü de kazanabilirsiniz. Yani borsa böyle bir ortam. Borsa her zaman uzun vadede para kazandırır. Aselsan'a baktığımız zaman yani siz yatırmış olduğunuz 520 TL'lik bir yatırım yıllığa vurduğunuz zaman yılda ortalama arkadaşlar 200 bin TL gibi bir para size kazandırmış oluyor uzun vadede. Yani düşünürsek, öyle düşünürsek size şunu söyleyeyim. Uzun vadede borsada şu anda %3000'in üzerinde size Aselsan her zaman para kazandırmıştır. Aselsan hissesi gibi hisseler seçmeniz çok önemli. Yani bu konuda çok iyi analiz yapmanıza da gerek yok. Borsa İstanbul'da lokomotif şirketler var ve bu lokomotif şirketlere yatırıma yönelirseniz uzun vadede öyle ya da böyle bütün gayrimenkul değerlerin üzerinde, enflasyonun da üzerinde arkadaşlar para kazanırsınız. Enflasyonun kesinlikle altında kalmazsınız. Yani böyle sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde yatırımlar yaptığınız zaman Siz de diğer insanlar gibi işte dışarıda gördüğünüz o hayatları, o işte nasıl söyleyeyim ekonomik özgürlüğün olduğu bir hayatı seçebilirsiniz. Küçük yatırımlar, küçük birikimler yaparak. Bir tane abim vardı. Ben bazen onunla sohbet ediyorum, böyle ekonomi anlamında sohbet ettiğimizde bana hep şöyle der. Der ki vermeden alamazsın. Sözü budur. Vermeden alamazsın. Yani bir şeyi kazanmak istiyorsan ilk önce vereceksin, sonra alacaksın. Yani hayat budur arkadaşlar. Siz burada yatırım yaptığınız zaman bana göre ekonomik anlamda çok büyük para yatırmıyorsunuz ama zaman konusunda arkadaşlar zaman geri alınamaz bir hazinedir. İnsanın elindeki en kıymetli hazinedir. Uzun vadede sizin zamanınızı alır, bir 15 yılınızı alır. Şu anda 35 yaşındaysanız 50 yaşında olursunuz. 50 yaşındaysanız 65 yaşında bir gayrimenkul sahibi olursunuz. Ama öyle ama böyle sizi mal sahibi yapar arkadaşlar. Borsanın güzel yanı, hisse senetlerinin güzel yanı da sürekli temettü veren hisselere de yatırım yaptığınız zaman bu temettüleri de alıp tekrar o hisseden hisse toplamaya çalıştığınız zaman hisse sayınızı arttırdığınız sürece uzun vadede kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kazançlı olursunuz yani. Aselsan'ın örneği burada. Aselsan'ın hissesinin geçmiş verilerini açıp bakabilirsiniz. Kendiniz de inceleyin hiç bana inanmıyorsanız. 2010 yılında 65 kuruş. Şu anda sene olmuş 2025. 204 TL'den işlem görüyor. Diyeceksiniz hocam bu prim yaptı gitti yani bundan sonra olur mu dersin. Olur arkadaşlar, hiçbir şey geç değildir. Borsada her zaman fırsat vardır. Bir ülkede arkadaşlar borsa varsa gerçekten fakirlik olmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Yani borsa bir ülkede borsa işlem görüyorsa, böyle şirketler borsada işlem görüyorsa orada hiçbir halk fakir kalmamalı. Azdan az çoktan çok gider arkadaşlar. Yani kendi bütçeniz ölçüsünde dediğim gibi şu andaki koşullara göre minimum fiyat yatırıma ayıracağınız parayı söyledim. Aylık 2000 TL'den bahsettim. Yani imkanlarınız daha iyi olabilir. 4000 TL yatırırsınız, 5000 TL yatırırsınız. Yani uzun vadede her türlü kazanırsınız. Yani diyeceksiniz hocam ben bunu değil de gram altın alırsam uzun vadede bu şekilde kazanır. Aselsan gibi kazanamazsın yani. Bir hisse senedi gibi altın uzun vadede her zaman kazandırmaz ama hisse senetleri arkadaşlar her zaman kazandırır. Riski var mı? Risk arkadaşlar bütün sektörlerde var. Hayatımızın kendisinde de riski var. Yani bugünümüz, bugün varız yarın yokuz. Bu da risktir aslında. Yani bu borsada da risk illaki vardır. Ama bu riski fırsata çevirmeniz gerekiyor. Yani düşüşlerde hisse sayınızı iyice almanız, yani oralara iyice yoğunlaşmanız gerekiyor. Yani örnek veriyorum bir hisse 5 lirayken almak var, 4 lirayken almak var, bir de 3 lirayken almak var. Yani Elinizdeki parayla çok hisse almanın peşine düşün diyeyim sizlere. Bana katkı sunmak amacıyla videolarımın linkini sosyal medya hesaplarınızda ya da sosyal medya gruplarında paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Halktan biriyim. Sizin gibiyim arkadaşlar. Yatırımı önemsiyorum. Borsada hisse senetlerine yatırımı çok önemsiyorum. Ve bunun üzerinde arkadaşlar kafa yoruyorum. Borsada geçmiş veriler bize geleceğe yön verir. Yani geçmişteki şirketlerin yatırımları ve gelecekte sektörel anlamdaki yatırımları, ithalat, ihracatları, argeleri bize arkadaşlar aydınlatır. Sektör olarak iyi analiz, iyi güzel temel analiz yaptığınız zaman siz kesinlikle kazançlı çıkacaksınız. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum.